Ramazan'ın yeni gününden herkese selamlar. Kumtel Türkiye YouTube kanalının yapmış olduğu Ramazan Kumtel'le Güzel programıyla ben Ekin Eylem Ulaş tekrardan karşınızdayım. Bugün yeni bir tarif, yeni bir lezzetle birlikte olacağız. Ve bu tarifim bu sefer çorba olacak. Biraz alışılagelmiş çorbaların dışında diyebiliriz. Genelde bizim klasik Türk mutfağının çorbalarından ziyade bu sefer ben biraz kendi yorumumdan bir çorba katmak istedim ve benim aslında çok sevdiğim bir çorba. Yapmaktan da çok keyif aldığım bir çorba. Bir o kadar da kolay aslında. Az malzemeyle çok lezzetli bir çorba yapacağız. Nedir çorbamız? Sütlü mısır çorbası. Sütlü mısır çorbasında ne kullanıyoruz? Hemen onları sayalım. Süt, un, tereyağı, mısır. Konserve mısır da kullanabilirsiniz. İsterseniz kendiniz de haşlayabilirsiniz. Ama konserve mısır da tane tane daha güzel oluyor. Aynı zamanda maydanozumuz var en son üzerine kullanmak için. Ve son olarak çorbamızın üzerine kızdırılmış pul biberli bir tereyağı yapacağız. Çok fazla bekletmek istemiyorum sizleri. Hemen tarifimize geçebiliriz. Tenceremize bir miktar tereyağımızı aldık. Aslında burada yapacağımız işlem klasik bir beşamel sos işlemi olacak. Beşamel sos nedir? Mutfağın beş temel sosundan bir tanesidir. Ee, ne yapıyorduk biz burada beşamel sos yaparken? Tereyağı, un ve süt. Bu kadar. Beşamel sos tamamen bundan oluşuyor. Tereyağınız iyice eridikten sonra unu ekleyin. Çünkü tereyağı tam erimeden unu eklerseniz unun fıtık fıtık kalma ihtimali var. Bu ihtimali de göz önünde bulundurarak tereyağınızı tamamen eritin. Ondan sonra unu üzerine ekleyin. Tereyağım iyice eridi. Şimdi unu alabilirim. Şimdi e, bu aşamada hep klasik söylediğimiz bir tabir vardır. Unun kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edin. Burada un kokusunun çıktığını nasıl anlayacaksınız? Şu anda biraz sarı bir renkte, tereyağından dolayı sarı bir renkte. Yavaş yavaş kahverengiye dönecek zaten. Yavaş yavaş kahverengiye döndüğü andan itibaren un kokusu artık uzaklaşmaya başlayacak. Un kokusu çıkacak, yok olacak yani. Bu koku yok olduğunda artık sütünü vermeye hazır hale gelmiş demektir. Yine bu aşamada söylüyorum, çok az bir karabiber, çok az, çok koymayın, karartma yapabilir çünkü. Kavurma esnalarında baharatlarınızı kullanırsanız baharatların içindeki manyak reaksiyon dediğimiz şeyi, yani o daha fazla tadı açığa çıkmasına sebep olacaksınız. Yine bu aşamada tuzunu ekliyorum.
İyice kavuruyoruz. Ee, ilk başta unla tereyağını karıştırdığınızda bir yoğun bir kıvam oluyor. Isındıkça, kavurmaya devam ettikçe bu kıvam iyice çözülmeye başlıyor. Ve rengi değişmeye başlıyor. Dediğim gibi işte bu aşamada artık sütünü vermeye başlayabilirsiniz. Çok da fazla kavurmayın. Karar, yani rengi kahverengiye döndükçe bu sefer çorbanızın beyaz rengi kaybolmaya başlayacak. Biz bunu istemiyoruz. Çorbamızı bembeyaz istiyoruz burada. Bu yapmış olduğumuz un tereyağı kavurmasının mutfaktaki tabiriyle adı roux. Aslında Fransızca bir kelime, roux diye yazılıyor ama roux diye okuyoruz biz bunu. Aynı zamanda Türk mutfağında buna meyhane de deniyor. Bir nevi terbiyesi. Tam da bu noktada bahsettiğim olay gerçekleşmeye başladı. Tereyağı, un iyice yumuşadı. Artık o sıkı halinden çözülmeye başladı ve rengi de değişmeye başladı. İşte yaklaşık iki dakika içerisinde artık sütünü verebiliriz. Sütünüz soğuk olsun. Yapmış olduğunuz bu meyanenin, yani ruhunun fıtıklanmasını, yani topak topak olmasını engelleyecek. Ama sütü verirken de, içine katarken de sürekli çırpın. Artık sütünü verebilirim. Dediğim gibi sütü verirken aynı zamanda da çırpıyorum. Bazen krema kullanabiliyorlar bu tip tariflerde. Kremalı, işte kremalı mantar çorbası, kremalı soğan çorbası gibi gibi. Ama ben bu tarifte kesinlikle krema kullanmadım. Hiç krema yok bunun içinde. Sadece sütle yapıyoruz. Ee, ve şimdi gördüğünüz gibi ben konserve mısır kullandım. Konserve mısırın suyunu da içinde bulunduracağım. Çünkü aroması o kadar yoğun ki bu konserve mısırın suyunun. Tam da aradığım şey zaten. Amacımız sütlü bir mısır çorbası yapmak ve o mısır tadının böyle dolu dolu ağza gelmesini istiyorum. Mısırı olduğu gibi suyla beraber çorbanın içine ekledim ve bütün aromasını o çorbaya vermesini istiyorum. Ve hatta şu koku çok güzel işte. Gerçek bir mısır kokusu. Farkındaysanız çırpmayı hiç bırakmadım. Çünkü bu unlu ve sütlü bir çorba olduğu için dibi çabuk tutacaktır. Ve bunu asla istemiyoruz. Yani anında dibi tutar, hiç farkına bile varmazsınız. O yüzden sürekli çırpmanız lazım. Kaynayana kadar çorbayı çırpacağız. Şimdi çorbam yeteri kadar kaynadı. Biraz kenara alacağım, ocaktan kenara alacağım. Ve kapağını kapatalım. Çorbam burada beklesin. Biraz içine maydanoz doğrayacağım. Bu kadar maydanoz yeterli olacaktır.
Ne demiştik? Üzerine kızdırılmış bir yağ yapacağız. Bunun için de bir ufak bir tavaya ihtiyacım var. Evet, üzerindeki köpüğünü aldım. Daha böyle bir berrak bir tereyağı elde etmiş oldum bu şekilde. Bunu biraz daha kızdıralım. Bolca pul biber, toz biber. Ocağın üstünden alıyoruz. Yeteri kadar kızdı zaten. Yağımız da hazır. Şimdi kenara aldım. Yağım biraz dinlensin. İyice tortuları dibe çöksün. Ben üstündeki kırmızı yağ kullanacağım çorba için ve servise yavaş yavaş geçebiliriz. Hemen tabağıma alıyorum. Ve son olarak üzerine kırmızı yağımızdan ekleyeceğiz. Ve sütlü mısır çorbamız hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Çok lezzetli, çok pratik. Benim özellikle çok sevdiğim bir çorba olan sütlü mısır çorbasını yaptık bugün beraber. Küçük bir dipnot vereyim. Ben genelde çorbalarımı koyu kıvamlı seviyorum. O yüzden bunu da koyu kıvamlı yaptım. Kıvamını her zaman söylediğim gibi biraz da sizin damak tadınıza, el lezzetinize bırakıyorum. Siz belki daha sulu yapabilirsiniz. Hiç problem yok. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kumtel Türkiye YouTube kanalının sunmuş olduğu Ramazan Kumtel'le Güzel programından bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.